Bir veda değil bu. Ee, demin kaymakamımla konuşurken de aynısını söyledim. Artık bir Taraklı'nın hayat boyu kadın kaymakamı var. Geriye doğru bizden önceki dönemlerde de bu fotoğraf karelerini çok sık görebilirsiniz. Kimler kimleri uğurlamış, kimler zamanında görev yapmış, kimlerin yeri değişmiş. Yani makamlar, görevler kişisel olarak son buluyor ama o görevleri, o makamları e, elbet bizim gibi e, insanlar zamanı geldikçe yer değiştirerek sırasıyla dolduracaklar. Kaymakamımız da altı ay ilçemizde görev yaptı. Emekler için çok teşekkür ediyoruz. Ee, onunla çalışmak benim için ayrı bir şerefti. Fakat e, kurs münasebetiyle yarın ilçemizden ayrılacak kaymakamım. Ama Safranbolulu olduğu için Taraklı'ya da hiç yabancılık çekmedi kaymakamım. Kendisinden Allah razı olsun. Biliyoruz ki biz böyle söylüyoruz, o da Taraklı'yı hiç unutmayacak. Kaymakamım, Allah razı olsun emekleriniz için.
Rica ederim.
Ee, herkes adına bir kez daha teşekkür edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin inşallah.
Amin. Amin.
Kursu da bir an önce tamamlayıp inşallah yurt dışı programından sonra da e, asaletinizi almak nasip olsun.
Amin diyelim. Kıymetli Hazirun, bugün burada beni uğurlamak için geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Başkanım zaten farklı birçok organizasyonla bizleri buraya bir araya çok seferde getirdi burada Taraklı'da. Burası da zaten yeni yeni kullanıma geçen bir yer.
Evet.
Buranın da hayırlı olmasını niyaz ediyorum.
Teşekkür ediyorum kaymakamım.
Ben burada çok uzun bir süre görev yapmadım. altı ay bir arada bulunduk ama çoğunuzla, hatta hepinizle bir arada bulunma şerefine nail oldum. Hepinizle güzel vakitler geçirdik. Birbirimizi inşallah kırmadan, kimseye bir hatamız olmadan, kusurumuz olmadan bu süreyi geçirebilmişizdir. Bir hatamız, kusurumuz olduysa da e, affolsun. Taraklı gerçekten benim memleketime çok benziyor. Halkı çok sakin, içten, güzel bir halk. Onları ben de çok özleyeceğim. Bunu yürekten söyleyebilirim. Benim için görev yaptığım yerler arasında Taraklı her zaman özel bir yer taşıyacak. İnşallah zaten ben görev yaptığım sürede de gördüm. Hep buradan ayrılan insanlar geldiler, gittiler. Ziyaret ettiler burayı. Burayı unutmadılar. Umuyorum ki ben de unutmayacağım ve buraya geldiğimde burada olanlarla tekrardan bir arada görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Eyvallah.